Ne güzel söylüyorsunuz. Siz bunu gören de diyecek ki sadece C H P'li belediyelerde yolsuzluk var. Ya Mansur Yavaş göreve geldikten sonra dinle. Bir dakika. Zannetmeyin. Mansur Yavaş göreve geldikten sonra yüz tane suç duyurusunda bulundu. Bir tanesiyle ilgili tek bir şey yapmadınız. Sizin bakanınız kendi dezenfektanlarını kendi bakanlığına sattı. Bir tane işlem yapmadınız. Sizin milletvekiliniz canlı yayında, canlı yayında yayınlandı. Şimdi gizli tanıklarla, gizli tanıklarla e olmuş diyerek, mış gibi diyerek C H P'yi yolsuzlukla bir araya getiremezsiniz. O ancak size yakışır. Şunu söyleyeyim, hiç öyle alkışlayarak üste çıkmaya çalışmayın. Cumhuriyet Halk Partisi yolsuzluklarla bir araya gelemeyecek, adı yan yana gelemeyecek bir siyasi partidir. Ama siz yirmi iki yıllık iktidarlarınız boyunca bütün yaptığınız hukuksuzlukları, bütün yaptığınız yolsuzlukları kendi milletvekilleriniz çıkıp parsel parsel Ankara'nın satıldığını söylemesine rağmen tek bir işlem yapmadınız. Şimdi diyorsunuz ki Cumhuriyet Halk Partisi'nde yolsuzluk var. Madem bu kadar eminsiniz, madem bu kadar bu işin olduğuna inanıyorsunuz, hadi meydan, açın T R T'yi, açın A Haber'i, Ekrem İmamoğlu'nu ekranlarda yargılayın. Ama yapamazsınız, yapamazsınız. Niye biliyor musunuz? Siz, sizler çok iyi öğrencilersiniz. Sizlerin her birinizi tebrik ediyorum. FETÖ'den o kadar güzel bu taktikleri
Bu elimde gördüğünüz on bir Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları için çıkartılan idam fermanının orijinal metnidir. on bir Nisan bin dokuz yüz yirmide bu metin Gazi Mustafa Kemal Atatürk otuz dokuz yaşındayken saraydaki tahta bulunan Vahdettin ve iktidar sahibi Damat Ferit tarafından yayınlanmıştır. Bu metinde, Osmanlıca bu metinde der ki, Kuvayi Milliyeciler isyancıdır, hareketleri fitne ve fesat hareketidir. Mustafa Kemal ve arkadaşlarının idamı istenir, mallarına el koyulması istenir. Katli vaciptir denir. Bu idam fermanı, bu orijinal idam fermanı yayınlandıktan yalnızca on iki gün sonra Gazi Mustafa Kemal Atatürk Ankara'da arkadaşlarıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sınırlarında, bugünkü sınırlarında yaşayan hiç kimseyi ayırt etmeden bu Gazi Meclisi bu idam fermanına rağmen kurmuştur.
İktidar sahipleri iktidar gücünü arkasına vererek Nemrut Mustafa Paşa'ya mahkeme kurdurmuş, onu yargılatmış ama halkın gücünü arkasına alan Mustafa Kemal Paşa bu ülkeyi kurmuştur. Kimse Nemrut Mustafa Paşa'yı, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü yargılamak isteyenleri, o mahkemedekileri hatırlamamaktadır. Vahdettin'i, Padişah Vahdettin'i İngilizlere sığınmasıyla, Damat Ferit'i Fransızlara sığınmasıyla bilmektedir. Ama bütün dünya Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kahramanlığını ve bu ülkeyi kurmuş olduğunu bilmektedir. Değerli milletvekilleri, Menderes idam edilmiştir. Türkeş sürgün edilmiştir. Erbakan'a yasak getirilmiştir. İsmet Paşa illere sokulmamıştır. Ecevit dudaklarım var olduğu sürece konuşacağım demiştir. Ecevit'e karşı Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği Bay Ecevit ve Bay Demirel bundan sonra partisinin başına geçemez demişlerdir. Bu kararı verenlerin hiçbirisi tarihte yoktur. Her birinin seveni milyonlar hayattadır. Selahattin Demirtaş dokuz senede seçmenlerinin gönlünden silinmemiştir. Muhtar bile olamaz denen Erdoğan bu ülkede iktidar olmuştur. Şimdi bu örneklerden yola çıkarak diyorum ki Silivri cezaevi bundan sonra sadece bir cezaevi değil, müstakbel Cumhurbaşkanı'nın çalışma ofisidir. İdam fermanı burada durmaktadır. Yassıada bir utanç abidesi olarak durmaktadır. Zincir bozan bir direnç abidesi olarak durmaktadır. Hamza Koy bir uzlaşı abidesi olarak durmaktadır. Pınarhisar, Diyarbakır, Metris, Mamak cezaevleri bir tarih dersi gibi ortada durmaktadır. Gidin, bakın, ibret alın ve geleceği görün.
Günlerdir susan Cumhurbaşkanı dün arasına mesafe koyduğu, bir anlamda küstüğü eski yol arkadaşlarıyla iftar yemeğinde buluştu. Maalesef ki bir iftar yemeğinde yalanlarına, iftiralarına, kirli algılarına devam etti. Diplomadan bahsetti. Kendi diploması şaibeli olan tek adamın, Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nun diplomasını sorgulaması utanç vericidir. İdare hukukçuları, anayasa hukukçuları, ceza hukukçuları, bu ülkedeki milyonlar o diplomanın haksız, hukuksuz yere iptal edildiğini biliyor Ama diplomasız tek adam algı yapıyor. Yolsuzluktan bahsediyor. İstanbul Belediyesi'nde altı yıldır yolsuzluk varmış. Ey Recep Tayyip Erdoğan, altı yıldır Sayıştay, İçişleri Bakanlığı müfettişleri üç günde bir tüm dosyaları didik didik aradı. MASAK tüm belediye çalışanlarını ve belediye başkanını inceledi. altı yıl boyunca yolsuzluk yoktu. Ne oldu? Bugün yolsuzluk ortaya çıktı. üç ayda mı oldu bunlar? Cumhurbaşkanı adaylığını resmi olarak açıkladıktan sonra bunlar ortaya çıktı. seksen altı milyon bilsin. Kirli algınla Türkiye'yi oyalama. Türkiye rezaleti görüyor. Yine bugün İzmir, Ankara'da gösteri ve toplantı yasağı geldi. Bunu yapan yurttaşlarımıza, gençlerimize darbeci diyorlar. Darbe yapanlar darbeci diyor. Recep Bey, Rize sana darbe mi yapıyor? Sokakta. Trabzon sana darbe mi yapıyor? Sokakta. Çorum sana darbe mi yapıyor? Sokakta. Kırıkkale sana darbe mi yapıyor? Sokakta. İstanbul, İzmir, Ankara, herkes sokakta. Çünkü yaptığın yargılama ve eylemlerin, atadığın savcının imzalarının halk nezdinde meşruiyeti yok.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak hukuk ve adaletin yanında olan, demokrasiden taraf olan herkesle Saraçhane'de her gece yüz binlere seslendik. İktidar bu dayanışmayı baltalamak, halk iradesine sahip çıkan bu duruşu yıkmak için elinden geleni yapıyor. Devletin valisine yalan yanlış açıklamalar yaptırılıyor. Emniyet güçleriyle halk karşı karşıya getirilmek isteniyor. İktidarın bu çabası da boşa çıkacaktır. Saraçhane'de ve memleketin dört bir yanında sokağa çıkan milyonlar polisimizin de hakkını ve hukukunu savunuyor. Ancak İstanbul valisi polise taş, havai fişek atıldığını iddia ederek haklı tepkilerini gösteren milyonları kriminalize etmeye çalışmaktan geri durmuyor. Sokağa çıkan Cumhuriyet Halk Partisi olur da iktidardan hiç cami yalanı gelmez mi? Tabii ki gelir. Neymiş? Camilere zarar verilmiş. Bakın, camiler kutsalımızdır. O zarar verildiği iddia edilen caminin bakım ve onarımı yıllardır İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nce yapılmaktadır. Yaşanan şudur: güvenlik güçleri Saraçhane'de toplanan demokratik hakkını ve tepkisini gösteren gençleri, vatandaşlarımızı biber gazıyla, tazyikli suyla süpürerek camiye sıkıştırmıştır. Kimse Şehzadebaşı Camii'ne ya da başka bir camiye zarar vermemiştir. Artık Cumhuriyet Halk Partisi camilere saldırıyor yalanından medet ummaktan vazgeçin. Sizin o zarar gördü diye bahsettiğiniz camiyi uydurma iddialarla tutukladığınız Mahir Polat ve ekibi onarıyor.